Viranşehir'den Halil ve Seydullah abimiz araçlarını getirdi. Fiat Egea 1.4. Buna Prins marka LPG sistemi bağladık. Ecomax kitini bağladık. Bununla biz tura da çıktık. Özellikle 1.4 motor kasa zaten ağır. Bunlarda biraz çekiş düşüklüğü var benzinde.
Aynen doğrudur.
Bunu LPG taktığımız zaman acaba daha da mı düşer diye biraz şüpheliydik.
Doğru.
Sizinle tura çıktık. Beraber rampaya vurduk. Nasıl çekiş?
Hiçbir sıkıntı olmadı.
Benzine göre şey hissettik mi?
Çekişte hiçbir değişiklik olmadı.
Değişiklik olmadı. Çünkü taktığımız sisteme verdiğimiz ayarla beraber birebir uyuyor.
Aynen. Aynen. Doğru.
Montajına bakalım. Motor biraz kirli ama fareler çok cirit atmış. Bunu ambarda çok tutmuşsunuz.
<laughs> Aynen öyle.
Bunu daha sonra güzel bir yıkamada yıkatmanız gerekiyor. Yani temizletmeniz lazım. Ama suyla değil.
Aynen doğru.
Tamam.
Evet, doğru.
Su elektroniğe zarar veriyor.
Hı.
Montajımız bu şekilde. Enjeksiyonlar hemen arka tarafta.
Zaten hiçbir şey gözükmüyor, sadece bunu ben fark ettim. Sadece bunu kırmızı olduğu için.
He, bu <laughs> kırmızı güzel.
<laughs> Aynen.
Güzel duruyor. Şu kutu başına da uyum sağlıyor.
Aynen. Doğru.
Elektronik beyin, gaz filtresi, regülatörümüz hemen şasiye bağlı şurada. Yani ortalıkta falan değil. Orada sağlam sabit bir yerde duruyor.
Doğru. Hı.
Bunun LPG düğmesine bakalım. LPG düğmemizi de gösterelim hemen çakmaklığın yan tarafında. Evet. Gel tankına bakalım. LPG tankı tercihimiz 244'e 40 ince uzun tank. Bu şekilde bağladık. Bu döşeme de geçirme istediğin zaman çekip çıkartabiliyorsunuz temizlik için.
Aynen doğru.
Dolum yeri tampon tercihimiz oldu.
Aynen.
Tampona yaptık. Dolum ağzı istenildiği zaman tamponun yan taraflarında da açılıyor.
Aynen.
Benzin kapağına da yapılıyor. Tercih orası oldu. Bu şekilde montajımız tamam. Çekiş performansı tamam. Şöyle garanti belgesini de vereyim ben size.
Ellerinize sağlık.
Hayırlı uğurlu olsun abim.
Eyvallah, sağ olun. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim abim. Sağ olun.
Biz teşekkür
Buradan Viranşehir'e de selamlar.
ederiz. Sağ olun.